Merhaba arkadaşlar, ben Türkçe öğretmeniniz Havva Karakafa. Bugünkü konumuz yazım kuralları. Yazım kurallarına büyük harflerin kullanıldığı yerlerle başlıyoruz. Evet, bir. Cümleler büyük harfle başlar. Affetmek ve unutmak iyi insanların intikamıdır. Bakın, affetmek birinci kelimemize cümle başı olduğu için A harfi büyüktür. İki diyoruz. Cümle içinde tırnak veya yay ayraç içine alınan cümleler varsa bunlar büyük harfle başlar. Nedir örneğimiz? Atatürk. Bakın, Atatürk'ün sözünü tırnak içine aldığımız için büyük. Türk dili Türk milletinin kalbidir, zihnidir. Veya cümle içerisinde yay ayraç varsa arkadaşlar, Anadolu'da kilim, kilim demek ilim demektir. Yüzyıllar öncesinden günümüze taşınmıştır ifadesinde de kilim demek ilim demektir. Yay ayraç içerisinde verilmiş bir ifade olmasından kaynaklı büyük harfle başlar. Evet, iki noktadan sonra gelen cümleler büyük harfle başlar diyoruz. Bakıyoruz. Dedem bana hep şunu öğütlerdi. Daima dürüst ol. Bakın, iki noktadan sonra cümle niteliğinde olduğu için büyük harf. Bir daha ifade ediyorum. Cümle niteliğinde olduğu için veya açıklama olursa da büyük harf olur. O yüzden not diyoruz. İki noktadan sonra gelen ifade cümle niteliğinde değilse büyük harfle başlamaz. Nedir bakıyoruz? Evliliği ayakta tutan üç şey vardır. Sevgi, saygı, sadakat. Bakın, cümle niteliğinde olmadığı için iki noktadan sonra gelen ilk kelimemizde büyük harfle başlamamış. Dört diyoruz. Dizeler büyük harfle başlar. Evet, bilindiği üzere İstiklal Marşımızın ilk iki mısrasını ifade ettim burada. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstüne tüten en son ocak. Aslında cümle niteliğinde bakacak olursak arkadaşlar, bu ikisi farklı cümle değil, ikisi tek bir cümle. Ama dizeler halinde yazıldığı için her bir dizenin baş harfi büyük yazılır. Şimdi yine aynı şekilde büyük harflerin kullanıldığı diğer örnekleri ifade edeceğim. Ama bundan sonrası özel adlar şeklinde de ifade edilebilir. beş diyoruz, kişi ad soyadı. Nedir? Hepimizin bildiği üzere Mustafa Kemal Atatürk. Bakın, ad ve soyadı büyük.
altı. Kişi adlarından önce ve sonra gelen ünvanlar, lakaplar, saygı sözleri ve rütbe adları büyük yazılır. Bakın, Topal Osman nedir? Lakabı. Ali Bey de Bey bir saygı sözcüğü. Sevgi Hanım da hanım bir saygı sözcüğü. Maraşal Fevzi Çakmak'ta da bakın Fevzi Çakmak'ın rütbesi söz konusudur. yedi. Akrabalık kavramları kalıp isim olursa büyük harfle başlar. Nedir bu? Dede Korkut, Nene Hatun, Dayı Kemal örneklerindeki gibi. Ama şu notu unutmuyoruz. Akrabalık kavramları küçük yazılır. Sadece kalıp isim olduklarında büyük harf kullanıyoruz. Evet, nedir mesela? Bugün teyzemin yaptığı keki yedik derken teyzenin t'si akrabalık kavramı olduğu için küçük. Akşama dayımlara gideceğiz derken de dayının d'si yine küçük ifade edilir, küçük yazılır. Evet. sekiz. Hayvanlara verilen özel adlar. Yalnız şunu unutmuyoruz arkadaşlar. Hayvan adları değil, hayvanlara verilen özel adlar. Çünkü hayvan adları dediğimizde işin içerisine kedi, köpek, kuş gibi ifadeler girerken hayvanlara verilen özel adlarda minnoş, karabaş, tekir örnekleri verilebilir. dokuz. Millet, boy, oymak adları bakın. Türk milleti, Alman veya Oğuz, Kazak bunlar da bu örnek diyebiliriz. on. Dil ve lehçe adları. Bakın Türkçe, Arapça, Tatarca yine bu maddeye verebileceğimiz örnekler. on bir. Devlet adları. Türkiye Cumhuriyeti, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olabilir. on iki. Din mezhep adları. Nedir bunlar? Müslümanlık, İslamiyet veya mezhep olarak Hanefi, Şafi büyük ifade edilir. Yani büyük harfle yazılır. Evet. on üç. Yer adları. Yer adlarına bakın, kıtadan başlıyoruz. Hani genelden özeleme, özele sıralama gibi düşünelim. Kıta, ülke, bölge, bölüm, il, ilçe, köy şeklinde ifade edilebilir. Bakın yine söylüyorum, genelden özele bir sıralama söz konusuymuş gibi düşünebiliriz. Mesela Asya kıta, Türkiye bir ülke, Ege bölgesi bir bölge, İç Ege bölümü yine bölümken, Kütahya il, Tavşanlı ilçe, mesela Arifler köyü de yine köy isimlerine örnektir. Tamamı büyük yazılır. Fakat şu notu unutmuyoruz.
Özel ada dahil olmayan il, ilçe adları küçük yazılır. Mesela bizim ilçemizin adı Tavşanlı ilçesi değil. Tavşanlı. Dolayısıyla özel ada dahil olmadığı için ilçenin i'si küçük yazılmak durumunda. Evet, on dört. Mahalle, sokak, cadde, bulvar adları büyük yazılır arkadaşlar. Yeni mahalle bakın. Yeni de büyük, mahalle de büyük. Emirler Caddesi. Aynı şekilde Emirlerin E'si büyük, caddenin C'si büyük. Akseven Sokak. Akseven'in A'sı büyük olduğu gibi sokağın S'si. Adnan Menderes Bulvarı'nda da yine Adnan Menderes büyükken bulvarda büyük yazılır. on beş. Deniz, nehir, göl, dağ, boğaz, geçit adları da büyük harfle ifade edilir. Ağrı Dağı, Fırat Nehri, Ege Denizi, Van Gölü, Zigana Geçidi, Çanakkale Boğazı buna verebileceğimiz örnekler. Evet, on altı. Köprü, han, hamam, kervansaray ve benzeri adlar veya biz bunlara tarihi yapılar da diyebiliriz. Evet, bunlara ne örnekleri verebiliriz? on beş Temmuz Şehitler Köprüsü, Alayhan veya Rüstem Paşa Kervansarayı olabilir. on yedi. Dini, milli bayramlar, bayram niteliğindeki özel günler. Nedir bunlar? yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, milli bir bayram. Ramazan Bayramı dini bir bayram. Öğretmenler Günü de bayram niteliğindeki özel bir gün veya farklı olarak Babalar Günü, Anneler Günü, Sevgililer Günü, Nevruz Bayramı da bunlara verilebilecek örnekler. on sekiz. Tarihe damgasını vurmuş çağ, dönem ve olaylar bakın. Büyük harfle yazılır. İlk çağ, Fetret Devri, Fransız İhtilali, Kurtuluş Savaşı yine buna verebileceğimiz örnekler. beş, on dokuz hitaplar. Evet, sevgili arkadaşım, değerli öğretmenim. Bakın hitaplarda her bir kelimenin baş harfi büyük ve sonuna da virgül getiriyoruz arkadaşlar. yirmi tabela ve levhalar. Giriş, öğretmenler odası ama şunu unutmuyoruz. Tabela ve levhaların tamamı büyük olabildiği gibi sadece baş harfleri de büyük olabilir. Evet, görüyorsunuz burada bunun tamamı büyükken burada sadece baş harfleri büyük yazılmış. yirmi bir.
Gezegen, yıldız ve gök cisimleri. Merkür, Demirkazık, Samanyolu, Ay, bunlar gezegen, yıldız ve gök cisimleri olduğu için büyük ifade edilir. Not: Dünya, güneş, ay gezegen adı olursa büyük, gezegen anlamı dışında olursa küçük yazılır. Bunu da unutmuyoruz. Bakıyoruz örneklerimize. Bugün dünyalar kadar ödevim var dediğimizde dünyanın D'si gezegen olmadığı için küçük. Bu ev güneş almaz derken güneş burada gezegen olmadığı için yine küçük yazılır. Evet, yirmi iki. Özel isimlere ek getirilerek de türetilen kelimeler büyük yazılır arkadaşlar. Türklük, Atatürkçülük örneklerinde olduğu gibi bakın. Türklüğün T'si büyük, Atatürkçülüğün de A'sı büyük. Şu nota dikkat ediyoruz. Özel isimlere getirilen yapım ekleri bitişik yazılır. Kesinlikle kesme işaretiyle ayırmıyoruz. yirmi üç. Yön adları büyük yazılır. Doğu Anadolu derken Doğu Anadolu'dan önce geldiği için büyük. Şurada notumuza dikkat edelim. Zaten aynı şeyi ifade ediyoruz. Yön adı yer adından önce gelirse büyük, yer adından sonra gelirse küçük yazılır. İşte Anadolu'nun doğusu derken D küçük ama Doğu Anadolu derken D büyük yazılır. Şurada bir notumuz daha var. Buna çok dikkat etmenizi istiyorum. Not, yön adları milleti ifade ederse büyük. Mesela bu gelişmeyle Batı kendisine hayran bıraktı derken burada Batı'dan kastımız Batı milleti, Batı'da yaşayan topluluklar anlamında olduğu için büyük yazılır. Evet, şurada ne demiştik bakın, yön adları yer adından önce gelirse büyük, yer adından sonra gelirse küçük. Ama şunu da unutmuyoruz. Not yine ara yönler kesinlikle yer adından önce de gelse sonra da gelse bitişik yazılır. Evet, yirmi dört. Yer adıyla birlikte kullanılan tür adları birleşik kelime oluşturduğunda yer adı büyük, tür adı küçük yazılır. İşte bakıyoruz, Antep bir yer adı, fıstık bir tür adı iken Antep'in A'sı büyük, fıstığın F'si küçük yazılır. Veya Amasya elmasında da aynı şekilde Amasya'nın A'sı büyük, elmanın E'si küçük yazılır. Evet, yirmi beş. Kitap, dergi, gazete isimleri yine büyük yazılır. Veya herhangi bir sanat eseri de olabilir arkadaşlar. Bu müzik eseri olabilir, tablo. Bunları da ifade edebiliriz. Mesela Çalı Kuşu Bir kitap adı, Bilim Çocuk bir dergi adı, Sabah ise bir gazete adıdır. Ama yine az önce hani yer adlarında vermiştik ya, Tavşanlı ilçesi diyemiyoruz. O yüzden de ilçenin n'si küçük. Burada da aynı şey geçerli. Özel ada dahil olmayan kitap, dergi, gazete adları küçük yazılır. Bakın şurada örneğimiz var arkadaşlar. Sabah gazetesi derken gazete kelimesi Sabah ismine dahil olmadığı için G küçük yazılır. Evet, yirmi altı. Önünde ve arkasında rakam olan tarihler, yani özel bir tarihi ifade ediyorsa ay adları, gün adları büyük yazılır. Mesela yirmi üç Nisan derken Nisan'ın n'si büyük çünkü rakam var. Veya Nisan iki bin yirmi derken de aynı şekilde yine rakam olduğu için Nisan'dan sonra büyük yazılır. Ama okullar Nisan'da tatil edildi cümlesine bakacak olursak Nisan kelimesinin önünde veya arkasında rakam olmadığı için küçük yazılır. Evet arkadaşlar, bunu tamamladıktan sonra örnek sorularımıza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? A. Özlem doktor olmak istiyordu. B. Ahmet doktor bize yarın gelmemizi söyledi. C. Doktor Kazım yine sözünde durmadı. D. Veli doktorların izinde olduğunu söyledi. Şimdi ne demiştik biz? Kişi adıyla birlikte kullanılan saygı sözleri, ünvanlar, lakaplar büyük harfle yazılırdı. O yüzden Özlem doktor olmak istiyor derken doktor burada özel ada dahil değil. Ahmet doktor. Ha, evet, şu örneğimizde gördüğümüz gibi burada Ahmet doktor özel ada dahil olaraktan kişi, lakabı, ünvanı, saygı sözü olduğu için doktorun D'sinin büyük yazılması gerekiyordu. Dolayısıyla yazım yanlışı yapılan cümlemiz B seçeneğindedir. Evet, Doktor Kazım derken diğer şıklara da bakalım. Doğru yazılmıştır. Veli doktorların izinde olduğunu söyledi derken de burada doktor ünvan anlamında olmadığı için de küçük yazılmıştır. Doğrudur. Evet, diğer bir örneğimiz. Bağlıca mahallesinde oturan Doktor Enver Bey Yozgatlıymış. Yukarıdaki numaralandırılmış ifadelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Bakıyoruz, birincisi Bağlıca mahallesinde. Ha, biz ne demiştik yer adlarında?
Cadde, sokak, mahalle ve bulvar isimleri büyük yazılır. O zaman bizim mahallemizin M'sinin büyük yazılması gerekiyordu. Dolayısıyla birinci kelimemiz yanlış diyebiliriz ama diğerlerine de bir bakalım. Doktor Enver. Evet, kişinin ünvanı, lakabı veya saygı sözü anlamında kullanılan maddeye uyduğu için büyük harf doktor doğru. B yine kişi adından sonra gelen saygı sözü olduğu için büyük yazılırdı. B büyük yazılmış doğru. Yozgatlıymış da şöyle düşünebiliriz. Yozgat yer adı olarak büyük, bir de özel adla yapım eki getirilerek bir kelime türetilirken de yine büyük harf kullanılırdı. E, dolayısıyla dördüncü kelimemiz de doğru. Bizim yanlış olan kelimemiz birinci mahallesinde kelimesi. Dolayısıyla cevabımız A. Evet arkadaşlar, bu konuyu tamamladıktan sonra örneklerle bir diğer konumuz sayıların yazımı. Sayılar cümle içerisinde yazıyla yazılabilir. Bakın ben on sekiz yaşıma gelince ehliyet alacağım derken on sekiz yazıyla yazılabilir. Veya bu ikinci örneğimize de uyar. Birden fazla kelimeden oluşan sayılar ayrı yazılır. Bakın ayrı on ve sekiz birbirinden ayrı yazılmış. üç. Tabii ki diyoruz bakın birden fazla kelimeden oluşan sayılar ayrı yazılır derken üçüncü maddede dikkat ediyoruz. Çek, senet, banka işlemlerinde sayılar bitişik yazılır. Bakın üç yüz altmış beş bin T L derken hatta başına ve sonuna hashtag işaretiyle kapatıyoruz. Nedendi burada? Evet, sizin de içinizden söylediğinizi duyar gibiyim. Araya herhangi bir usulsüzlük karıştırmamak adına bitişik yazılır. dört. Saat, para, ölçü birimleri rakamla ifade edilir. Bakın saat, para, burada ölçü ve istatistik birimi var. Bunlar da rakamla ifade edilir. Yalnız bunlarla ilgili şu iki notumuza dikkat çekmek istiyorum. Saatler tam saati ifade ediyorsa sıfırlar okunmadan ek getirilir. Bakın on üç sıfır sıfırda değil on üçte. Ve ayrıca saat dakika arasına iki nokta değil sadece nokta gelir. Bir de yüzde ve binde işaretiyle rakam bitişik yazı. Bakın şu şekilde yüzde veya binde işaretiyle rakam kesinlikle ayrı yazılmaz, bitişik yazılmalıdır. beş. Saat ve dakikalar cümle içerisinde de yazıyla da yazılabilir. Yani rakamla ifade ettiğimiz gibi şurada verilen örnekte burada bugün ona çeyrek kala buluşalım derken de yazıyla yazılabilir. Ondalık sayılar virgülle ayrılır. on tam onda iki veya yedi buçuk derken bakın. yedi oyun adları bitişik yazılır. beş taş, birdir bir. sekiz nota adları ayrı yazılır. otuz ikilik.
Sıra sayılar üç şekilde yazılabilir. Bakın sıra sayılar üç şekilde. Rakam sonuna nokta, tamamı yazıyla veya rakam kesme işareti ıncı üncü ekiyle. Yalnız şunu unutmuyoruz. Incı, inci, uncu, üncü eki getirilirken sayının son harfine dikkat ediyoruz. iki i ile bittiği için inci değil, iki kesme işareti neci şeklinde ekimiz gelir. on. Üleştirme sayılar sadece yazıyla yazılır. Bunu unutmuyoruz. Üçer şeklinde kullanamıyoruz. Sadece yazıyla yazarız. Evet, örneklerimize konumuzu tamamlayalım. Aşağıdakilerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Merdivenleri ikişer ikişer çıktı. B. Saat on ikiyi beş geçe orada buluşalım. C. Bankadaki hesabımda on kuruş kalmış. D. Ben ondan yirmi beş yaş daha büyüğüm. Şimdi gördüğümüz üzere A şıkkında ikişer ikişer üleştirme sayılar rakamla yazıldığı için yanlış diyoruz. B'de on ikiyi beş geçe, evet, saatler yazıyla da rakamla da yazılabilirdi. C'ye bakıyoruz, on kuruş yine para, ölçü, istatistik birimleri rakamla yazılabilirdi. Ben yirmi beş yaş büyüğüm derken sayılar cümle içerisinde rakamla da yazıyla da ifade edilebilir. Hatta ayrı yazılmış olması da doğru olduğunu gösterir. O yüzden neydi burada cevabımız? Adana. Diğer örneğimiz aşağıdakilerin hangisinde sayıların yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmamıştır? Bakın olumsuz öncülere veya sorulara dikkat ediyoruz. on iki sıfır sıfırda buraya geleceğini söyledi. Şimdi iki tane hata var ki burada. Bir saat ve dakika arasında iki nokta değil nokta. Bir de iki sıfır olduğunda onları okumadan direkt eki getiriyoruz. O yüzden A'yı eledik. Saat on dokuz kırk beşte Ankara'ya gelmiş olurlar. Şimdi on dokuz kırk beş, daha önce işlediğimiz ses olaylarını bir hatırlayalım. Sert olduğu için D şeklinde değil bu sayıya gelenek T olmalıydı. Bu şıkta gider. C. Oğlumun askerden gelmesine iki yüz yirmi gün var. E şimdi bakın sadece çek, senet ve banka işlemlerinde bitişik yazılırken burada bu sayının bitişik yazılması yanlıştır. C seçeneğinde eliyoruz. D. yüzde on hissesini yüzde yirmi kar ile bana sattı. Burada doğru yazımı söz konusu olduğu için doğru cevabımız da Denizli. Son olarak şu notu ilave etmek istiyorum. Sayılara ek getirilirken ünsüz benzeşmesi kuralını atlamıyoruz. bin dokuz yüz on beş D değil bin dokuz yüz on beş T. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.